Herkese selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Umarım sizler de iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Kötü geçiyorsa kardeşim umarım en kısa zamanda güzel olur dileğiyle. Bugün öne çıkan haberleri konuşacağız. Mainstream ağırlıklı haberler yapıyorum. Bunun sebebi maalesef old school rapçilere ülkemizde ilgi az. Ben de sizlere göre hareket ediyorum. Umarım video hoşunuza gider. Hoşunuza giderse like atarak bunu belli edebilirsiniz. Sizlere zorla like atın demek istemiyorum. Sadece YouTube algoritması böyle. Ben de buna göre hareket ediyorum ki daha fazla kitleye ulaştırabileyim bu kanalı. Neyse çok uzatmayalım. Yeni şarkılara ve yeni olaylara geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Stop playing with a boss like that. I don't react well when you talk like that. Put the money on the phone, then call right back. I don't really wanna do the small talk like that.
Don't know nothing about me. Uh, uh, I gotta go get it. Yeah, I gotta keep winning.
Yeah, keep bitch in the past, he got two more in the backseat. Hello, vet all white, it's ashy. Doing one fifty on the dash, can't pass me.
Like Stevie, they can't see me. They won't beat me. I'm in that guinea.
In your mouth, ho. Don't your ass get tired, that's a mouthful. Wanna wear my jewels and sip my juice. Need a couple Cuban links with some
Yeah. Triple M be crunk as fuck. Hype as fuck, but don't stop the dust. Do do your name hot as fuck. Ain't met one bitch who.
In case they don't, I show 'em what it is. Then summer, I do real numbers, couldn't dare touch it if they sold a double disc. Black hot niggas burning up the
You love me, then you changed up. They don't want you tell your face.
Bu hafta en beğendiğim şarkılardan birisi Trippie Redd ile Playboi Carti'nin mister Eight şarkısı oldu. Yanlarda da bir tane video çıkacak kanka. Dün videosunu attım, inceleme videosu. İzlemediysen tıklayarak izleyebilirsin. Favori şarkınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İlk olarak XXXTentacion ile direkt konuya girmek istiyorum. Kendisiyle alakalı iki tane haberimiz bulunmakta. Bu iki haber birbirinden çok farklı güncel haberlerdir. Şimdiden bunu söylemek istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki XXXTentacion'un en yakın arkadaşı Ski Mask'ti. Hapishanede tanışıp beraber bu yola başladılar. Haliyle onu en iyi tanıyan kişidir kendisi. Bu yüzden X ile alakalı herhangi bir olay hakkında konuşması en doğal hakkıdır. üç Mayıs günü six nine'ın Miami'de bir konseri oluyor. Haliyle insanlar bu konser görüntülerini de internete koyuyor. Instagram'daki bir haber sayfası konserinden bir kesitini paylaşıyor. Bu sayfa videonun açıklama kısmına six nine'ın konseri esnasında Tentacion'u andığını belirtiyor. Bu gönderiyi gören Ski Mask de yorumlar kısmında bu six nine'ın yapmış olduğu davranışı doğru bulmuyor ve kendisine küfür ediyor. Hatta yorum atmakla kalmıyor, Twitter hesabından rastgele bir arkadaş iki tane şarkının performansını sergiliyor fakat şarkıların sadece ilk üç satırını biliyor dercesine böyle bir gönderi paylaşıyor. Şimdi diyor olabilirsiniz kardeşim, Tentacion'la six nine dost değil miydi? Peki buna rağmen Ski Mask neden buna karşı geldi?
Şimdi konserde Tentacion'un şarkısını çalmasından rahatsız olmasının birinci nedeni six nine'ı samimi bulmamasından kaynaklanıyor. Büyük ihtimalle six nine'ın yaptıklarından sonra adını temize çıkartmaya çalıştığını düşünüyor da olabilir. Bir taraftan six nine ile Trippie Redd de kavgalıydı. E, Ski Mask'in en yakın arkadaşlarından birisi Trippie Redd. E, muhtemelen de şimdi six nine'ın dedikodusunu da yapmışlardır. Bunun da biraz ben etkisi olduğunu düşünüyorum.
Big thirteen, what the fuck going on? Yeah! Yeah!
Ski Mask'i öyle çok magazin olaylarda kendisini göremiyoruz. Böyle bir olayda tepkisini gösterme nedeni yakında çıkaracağı albümde olabilir. Albüm öncesi hani ismimi tekrardan bir hatırlatayım gibisinden düşünebilirdim. Fakat Look At Me şarkısını değil Ski Mask ile olan şarkısını da çaldığından dolayı bundan rahatsızlık duymuş da olabilir. Ben şunu anlamadım kanka, zaten six nine Tentacion öldükten sonra da iki bin on sekiz yılında birçok kez konserlerde kendisini anıyordu. Yani ne olmuş olabilirdi bu kadar kendisini sinirlendi.
Listen, my man. Yo, yo, yo.
Önceden de zaten iletişimleri de vardı. Mesela six nine ne zaman stüdyoda yeni bir şarkı kaydettiğinde Tentacion'u arardı, kendisine bile dinletirdi, böyle gülerlerdi. Anlam veremedim neden bu kadar sinirlenmiş olabilir. Benim bu olay hakkındaki düşüncelerim bunlar. Ne kadar uzaktan iki dost olarak görsek de olayların perde arkasını bilmiyoruz. Bir diğer Tentacion haberine geçelim. Bunu biraz daha kısa tutacağım. Diğerinden çok farklı bir haber diyebilirim. Zaten biliyorsunuzdur, YouTube kanalından bir video paylaşıldı. Bu videoları menajerleri ya da annesiyle artık konuşuyorlar, anlaşıyorlar. Ona göre paylaşılıyor. Kısa bir konser görüntüsüydü. N F T üzerinden daha önce hiç görülmemiş konser görüntüleri, piyasaya sürülmemiş bazı şarkıları N F T üzerinden yayınlayacaklarını söylediler. Tabii ki de para vererek N F T coin alıyorsunuz. Artık dijital bir çağda yaşıyoruz. Bu da Bitcoin, kripto paraya benzer bir şey. İşte sanatçılar bu, e, N F T üzerinden kendi ses kayıtlarını, videolarını paylaşabiliyorlar. Kripto sanat olarak geçiyor diyebilirim. Tabii ki de bunlara çok öyle kanmayın. Böyle güzel güzel anlattım fakat bu olayın arkasına baktığınızda halen oğlunun üzerinden para kazanmaya çalışan bir anne görüyoruz. Tentacion herhalde yaşasaydı bunlara hiç de izin vermezdi. Yani son albümüne baktığınızda tamamen rezalet bir albümdü. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Mix Mastering konusunda çok kötü şarkılar bulunmaktaydı. Keşke albüm çıkarmak yerine bir iki güzel şarkıyı single olarak çıkarabilirdiniz. Veya bu kaydedilen ses kayıtlarını Tentacion'un belgeselinde yayınlayabilirdiniz. Mesela N F T'deki paylaşacağınız görüntüleri Tentacion'un belgeseline koyabilirsiniz. Daha çıkmadı henüz fakat samimi gelmiyor. Bir de demişler ki biz bunları işte hayır kurumuna bağışlayacağız falanlar filanlar. Bu tamamen üzerindeki algıyı kaldırmak için böyle vakıflara bağışlayacaklarını söylüyorlar. Bunlara çok inanmayın. Daha önce hiç piyasaya sürülmemiş de dediğine bakmayın. Muhtemelen Tentacion'un SoundCloud'daki şarkıları bunlar indirmişler, sonra da silmişler. Tabi birçok hayranı eminim ki bunları daha önceden de indirdiğinden dolayı sahiptir. Fakat bu oyunlara hemen kanmayın. İnsanlar da zaten bunun farkında. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. on dokuz Şubat iki bin yirmi tarihinde Pop Smoke'un cinayetine sebep olan dört şüpheliden Oluşan grubun on beş yaşındaki en genç üyesi bir çocuk gözaltı merkezinde bir hücre arkadaşıyla kaydedilen bir röportaj sırasında Pop Smoke'u vurduğunu doğruladı. Şüphelilerden biri kadını Pop Smoke'un yatak odasında silah zoruyla tutarken diğerleri banyoya yönelmişti. Verilen ifadelere göre Pop Smoke başta iki saldırgan tarafından vuruldu ve tekmelendi. Ardından sırtından üç kez ateş açıldı. Dedektif başta saldırganların Pop Smoke'un zincirini çalmaya çalıştıklarını ancak yalnızca Rolex saatini alabildiklerini söylediler. Dedektifler şüphelilerin aynı çetenin bir parçası olduğunu açıkladı. Saldırganlar rapçinin ev adresini Instagram hesabından öğrendiğini ve büyük miktarda para içeren bir fotoğraftaki çantanın etiketinden adresini okuduklarını söyledi. Yalan söylemeyeceğim, bunları ben bile yazarken açıkçası biraz korkmadım değil. Kim bilir oradaki insanlar ne tepki vermiştir, inanın düşünmek bile istemiyorum.
And we got another stretch. November come.
Geçtiğimiz gündem videomuzda Travis Scott'ın Astroworld Festivali'nin biletlerinin satışa çıkacağını sizlere söylemiştim. beş ile altı Kasım arasında böyle bir konser gerçekleşecekti. Çarşamba günü bu biletler satışa çıkmış ve otuz dakika içinde tükenmiş arkadaşlar. yüz bin kişi bunu satın almış. Lan yüz bin kişiden bahsediyoruz. Çarşambanın sabahında onun da insanlar pusu kurmuş ki sırf bu konsere gidebilsinler diye. Anlam veremedim. Helal olsun diyorum. Türkiye şartlarında iki bin beş yüz T L'ye denk geliyor. Yani üç yüz dolardan biletler satılıyor. Yani şahsen ben bir konsere iki bin beş yüz T L vermem. Hani onların şartlarına göre belki üç yüz dolar olabilir. Fakat yani Türkiye'de böyle bir konser olsa üç bin T L vermem. iki bin dokuz yüz olabilir. Bak bu güzel şakaydı, bence güzeldi. Yani kardeşim ben bir konsere o kadar para veriyorsam herhalde bir kızının o oyuncak arabasına bir binmem gerekiyor. Ne bileyim bir yanağından sıkmam gerekiyor abi, bu kadar para verilebiliyorsa. Yani gerçi üç yüz dolar Travis Scott için bence değer. Fakat onların şartlarına göre. N L E Choppa iki bin yirmi yılında şarkılarında artık şiddet içeren sözler kullanmayacağını açıklamıştı. Ancak geçtiğimiz hafta sonu Los Angeles'ın bir sahilinde kavgaya karışması kendisiyle çelişmesine neden oldu.
He a rapper, I guess. He got hit hit. Oh, he got hit hit, but that's a rapper.
Kimliği belirsiz bir adamla fiziksel tartışmaya girdiği video ortaya çıktı. Adam sözlü tartışmaya girmeden önce N L E Choppa ve ekibine bisiklet ile yaklaşıyor. Kısa bir sözlü atışmadan sonra N L E Choppa adama yumruk ile geliyor. Buna karşılık adamın salladığı yumruk N L E Choppa'nın yüzüne gelirken N L E Choppa'nın yumruğu boşa gidiyor. Bu da tabii ki de internette bayağı bir dalga konusu oluyor. Tabii ekip olarak sayıca üstün olduğu için adamı da sonra yere düşürüyorlar. Sonra da insanlar bunları gelip ayırıyor. N L E Choppa'nın yanında arkadaşları olmasaydı muhtemelen o adam kendisini yere sererdi. Yanında arkadaşları olunca tabii ki de böyle gaza gelip ilk yumruğu sallamayı denemiş. Durum daha da farklı sonuçlanabilirdi. Çok daha komik bir duruma düşebilirdi. Yani sayıca da aslında üstünler. Çok da adil bir kavga olmamış dediğim gibi. Yani sizler bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bobby Shmurda hapisten çıktığından beri henüz bir şarkı yayınlamamış bile olsa da bu hafta yeni dövmesini yaptırmak için dövmecide vakit geçirdi. Sağ koluna Harriet Tubman'in Portresini yaptırdı. Bu dövmeyi neden yaptırdığına dair bir açıklama yapmasa da Harriet Tubman zamanında Amerika'da yedi yüze yakın köleyi esaretten kurtarmak için örgüt kuran bir kadındır. Amerikalı kölelik karşıtı bir eylemcidir. Gayet anlamlı bir dövme yaptırmış aslında ve videonun da sonuna geldik kardeşlerim. Öne çıkan olayları sizlere aktardım. Boş haberleri paylaşmak istemedim. Hani zaman kaybetmenin bir anlamı yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kısa, çok uzatmadan detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Bir sonraki efsane videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.